Aynı kaynaktan doldurulmuş cam bidon dolusu su ve bir bardak su aşağıda verilmiştir. Bu sularla ilgili olarak yorumlardan hangisi yanlıştır? 1. Özdeş ısıtıcılar ile ısıtıldıklarında eşit süre sonra kaynamaya başlarlar. Miktarları farklı olduğu için süre eşit olamaz. Yanlıştır. 2. Suların sıcaklıklarını 1 derece arttırmak için verilmesi gereken enerji miktarı. 1 gramların için deseydi belki olurdu ama burada tabii ki miktarları farklı olduğu için bu da yanlıştır. 3. Aynı ortamda eşit sürede bekletildiklerinde sıcaklıklarının eşit miktarda düşmesi için başlangıç sıcaklıklarının eşit olması gerekir. Bu yeterli değil çünkü zaten nasıl ki kaynamaları ya da ısılarının artması için eşit süre yetmiyorsa soğumaları için de yetmez. O yüzden bu da yanlıştır. Hangileri yanlıştır dediği için doğru cevap Denizli 1, 2, 3. Öz ısıları arasında M büyük L, O da büyük K ilişkisi bulunan saf sıvılar eşit sıcaklıkta ve eşit kütlede alınıp özdeş ısıtıcılarda eşit süre ısıtılmaktadır. Sıvılarda hal değişikliği gerçekleşmemiştir. Buna göre sıvıların sıcaklık değişimi aşağıdaki grafiklerin hangisindeki gibi olabilir? Öncelikle eşit sıcaklıkta alındığına göre örneğin şunu eleriz. Çünkü aynı sıcaklıkta başlamıyor. Ve daha sonra da sıcaklık değişimi öz ısı en büyük olan da en az, öz ısı en küçük olan da en çok olmalı. Seçeneklere baktığında K en çok olmuş, M en az olmuş. Aynı sıcaklıkta başlamışlar. Doğru seçenek B seçeneği. Bilgi kutusu: hal değişimi tamamlanana kadar maddenin sıcaklığı değişmez. Oda sıcaklığındaki bir ortamda bir miktar saf suyun donması ile oluşmuş buz parçaları olan bir huniye içindeki buzun erimesi için elektrikli ısıtıcı daldırılıyor. Buz eridikçe oluşan saf su huninin altındaki bir kapta toplanıyor. İşlemin gerçekleştiği ortamın sıcaklığı saf buza göre daha büyüktür. Ortam ile saf su arasında da ısı alışverişi oluyor. Ortamın sıcaklığı oda sıcaklığında sabit tutulur. Buna göre düzenekte gerçekleşen olaylarla ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi kesinlikle doğrudur? A seçeneği, hunideki saf buzun tamamı eridikten bir süre sonra kapta biriken saf suyun sıcaklığı saf buza göre farklı olur. Şimdi saf buzun erimesini beklediğimiz esnada saf suyla ısı alışverişi ortam arasında olduğu söyleniyor ve ortamın sıcaklığı da buzdan daha çok olduğu söylendiğine göre burada bir sıcaklık farklılığı olacak bu eriyen sudan. Bu durumda da bunlar farklı olur. Doğrudur. Cevabımız A seçeneği. B. Saf su hunideki eriyen buzdan farklı sıcaklıkta. Donma sıcaklığı aynıdır. Zaten aynı sıvı olduğu için bu doğru değil zaten.
Kapta bulunan saf suyun 1 gramının hacmi hunide bulunan saf buzun 1 gramının hacminden fazladır. Su donduğu zaman buz haliyle daha büyük bir hacmi kaplayacaktır. Bu da yanlış. D. Hunideki buzun tamamı eriyene kadar kaptaki saf suyun sıcaklığı değişmez. Kaptaki saf suyun sıcaklığı ortamda ısı alışverişi değişir. Doğru seçenek A seçeneği. Saf katı olan iki maddenin sıcaklıklarının zamana göre değişimi aşağıdaki grafikte verilmiştir. Bu maddelerle ilgili olarak yorumlarından hangileri doğrudur? Farklı cinste maddeler. Bunlar katı olduğuna göre erime noktaları bunlardır. Erime noktası 78 ve 100. Demek ki farklı maddelerdir. Doğru. Sıvı haldeki eşit kütleli madde olmaları halinde ikinci grafikte bilgisi verilen maddenin buharlaşma ısısı daha büyüktür. Buharlaşması için eğer bunlar sıvı olsaydı ikisi de, buharlaşması için geçen süreleri dikkate alırsak evet bu ifade de doğru. 3. Donma noktaları aynı değildir. Farklı maddeler olduğu için gayet normal donmaları aynı olmaması. Cevabımız 1, 2, 3 D seçeneği. Aşağıda hal değişimi gerçekleştiği günlük hayatta karşılaştığımız durum uygulamalar verilmiştir. Örneklerle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Birinci örnek, buzdolabından yeni çıkarılmış su şişesinin etrafında su damlacıkları. Yoğuşma. İkinci durumda ateşi yükselen kişinin alnında ıslak mendil konması da buharlaşma. Bakalım A. Meyve kurutulması ile örnek 2'deki durum benzerdir. Meyve kurutulmasında da buharlaşma yöntemi kullanılır. Demek ki doğru cevabımız A'dır. Bakalım B. Kesilip güneşte bekletilen karpuzun soğuması ile örnek 1'deki benzerdir. Karpuz soğuması buharlaşma ile olur. Diğeri yoğuşma. Her ikisi buharlaşmadır. Her ikisi yoğuşmadır. Bunlar zaten olmaz. Doğru seçenek A seçeneğidir. Bir öğrenci maddelerin ısı ile etkileşimiyle ilgili yapacağı deneyde annesinin özdeş ve eşit sıcaklıktaki önce sol elinin daha sonra sağ elinin avucuna farklı miktarlarda özdeş kolonyalardan dökmüştür. Anne avuçlarından birinin diğerine göre daha fazla serinlediğini belirtmiştir. Buna göre öğrencinin deneyiyle ilgili olarak yorumlarından hangileri? 1. Hal değişimine madde miktarının etkisini incelemek istemiş. Burada zaten farklı miktarlarda kolonya döktüğünü söylüyor. İki deney arası, yani iki düzenek arasında diyelim bu ellere. Tek fark madde miktarı olduğuna göre ve incelenmesi gereken de budur. Bu ifade doğrudur. 2. Havadan ısı alan kolonya buharlaşırken annenin avucunu serinletmiştir. Havadan değil avucundan ısı aldığı için avucunu serinletmiştir. Bu yanlıştır. 3. Deneyin kontrol değişkeni maddenin cinsidir. Madde cinsi değiştirilmediğine göre geldi de bu da doğrudur. Doğru seçenek 1-3 C seçeneği.
Özdeş malzemeler ile hazırlanmış düzenekte kaynama sıcaklığındaki saf iki sıvı ağzı açık şişelerde bulunmaktadır. Düzenekler ısıtılmadan önce eşit kollu terazi denge halindeyken sıvılar aynı anda ısıtılmaya başlatılıyor. Terazinin dengesi bir süre sonra bozuluyor. Bu sıvılarla ilgili olarak yorumlarından hangileri doğrudur? Baktığımız zaman sıvıların farklı olduğu gözüküyor. Çünkü buharlaşma ısıları farklı. Bu da farklı olduklarını gösteriyor. Bir öz ısıları eşittir. Farklı sıvıların öz ısıları da farklı. Buharlaşma ısıları eşittir. Bu da farklı olmalı. Çünkü denge bozuluyor. Kaynama sıcaklıkları farklıdır. Farklı olduğuna göre bunun da farklı olması gerekiyor. Bu da doğrudur. Yanlışı aradığımıza göre cevap 1, 2, B seçeneği.